İlk önce buradan selamlarımı iletmek istiyorum değerli jürilerimize ve sizlere, yarışmacılara. Ben Melisa Seyfi, 27 yaşındayım. Aslen İran Azerisiyim. 5 senedir burada yaşıyorum. Modellik yapmaktayım. Defilelere çıkıyorum. Boyum 1.78. Bu kadar. <laughs> Biraz heyecanlıyım. Hani podyum biliyorsunuz heyecan yapıyor.
Evet.
Kusuruma bakmayın. Şimdiden söylüyorum.
Peki. Hoş geldin Melisa.
Hoş buldum.
Kime meydan okuyorsun?
Hem yerlim benim ülkemden olursa daha iyi olur. Bir de onu düşünürken hani fiziği de bana yakın olsun.
Bana gelmiş.
Daha fazla zorlanmasın hani giydiklerinde.
Ben zorlanmam.
O yüzden Zahra'yı seçtim.
Melisa tüm hafta boyunca düellolarda yarışmak üzere Zahra'yı seçmiş bulunuyor ve ilk düellomuz belli oldu. Zahra'cığım senden kısa bir yorum alalım.
İlk başta hoş geldin diyorum.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Ama sadece bir hafta burada misafirimizsiniz. O yüzden seni çok iyi ağırlayacağız burada.
Şimdi böyle <laughs> lafları hani program esnasında ben alışkanım. O yüzden bizde bir laf var, sen daha iyi bilirsin. Cücarı ahara payızmış moran.
Cücer ahar payızmış var azizim.
Tamam mı? O yüzden bekleyelim görelim diyelim.
Evet, bekleyelim ve görelim.
Ne demek oluyor? Bize de açarsanız.
Ya onun bir böyle Türkçe anlamı yani olmaz yani çevirirsem yani sonunu göreceğiz diye bir anlam geliyor. Yani bekleyelim sonunu görelim diye bir şeydir yani.
Ailesi iş.
Cesaret için tebrik ediyorum. Böyle bir cesaret etmiş gelmiş. Hoş gelmişsin.
Şimdi diyelim ki Melisa ile Zahra, bence kesin izleyiciler de anlamadı. Melisa ile Zahra bir hafta boyunca 5 gün boyunca yarışacak.
Her düelloda sadece ikisi.
Evet, 3 gün boyunca Melisa kazanırsa, 2 gün boyunca Zahra kazanırsa Zahra gidecek mi?
Evet.
Hıy! Oo, ay bu hafta çok zevkli.
Peki o hafta bir tek Zahra mı gidecek?
Efendim?
Bu cuma diyelim ki bir tek Zahra mı gidecek yoksa...
Yok, herkes.
Birkaç kişi o zaman gidebilir.
Ha, 6 kişi gidecek.
Yani sizler de gidebiliyorsunuz öyle mi?
Onlar kalıp biz gidebiliriz kaybedersek.
Düelloyu kaybeden herkes gidecek. Ondan sonra biz yine bireysel yarışmamıza devam edeceğiz 6 kişiyle.
Ha. Anladım.
Ama şu anda tabii eski
Oo.
Anladım.
kızlarımız için aslında eski yarışmacılarımızla yeni gelen meydan okuyan yarışmacılarımızı birleştirdik. İçlerinde bir haftalık bir meydan okuma ve düello var tam anlamıyla.
Çok iyiymiş.
Çok iyi, çok heyecanlı.
Kim galip gelirse bireysel anlamda o bu yarışmaya devam edecek.
Çok heyecanlı.